Fareler galaksileri adıyla bilinen bu galaksiler, Berenis'in saçı takım yıldızında yer alan iki sarmal gökadadır. Yaklaşık 300 milyon ışık yılı uzaklıkta bulunan bu galaksiler şu anda bir çarpışma ve birleşme süreci içerisindedir. Fareler adı, her bir galaksiden çıkan uzun yıldız ve gaz kuyrukları nedeniyle verilmiştir. Bu kuyruklar, iki galaksi arasındaki kütle çekim etkileri sonucu oluşan gelgit kuvvetleriyle meydana gelir. Bu galaksilerin çarpışmaları halen devam etmektedir. Yapılan simülasyonlar, bu ikilinin zamanla tamamen birleşerek büyük ve neredeyse küresel bir eliptik galaksiye dönüşeceğini göstermektedir. Bu galaksilerin bulunduğu takım yıldız olan Berenis'in saçı, adını Antik Mısır Kraliçesi II. Berenike'den alır. Kraliçe, kocasının savaştan sağ salim dönmesi için saçlarını tanrıça Afrodit'e adak olarak sunmuştur. Takım yıldızın adı da bu efsaneye dayanmaktadır.